Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Biraz netameli bir konuya değineceğiz bugün. Hem seçimle ilgili, hem ülke güvenliğiyle ilgili, hem toplumsal barışla ilgili önemli bir konu. Şimdi bir süredir biliyorsunuz seçimlerde e, DEM Parti'nin e, hani Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifaka girmemiş görünmek için adeta e, Adalet Kalkınma Partisi'ne yüklenmekten biraz geri çekindiği, eskisi kadar e, sert eleştirmediği eleştirileri vardı. Bunun bir nedeni de DEM Partililerin sürekli olarak işte seçimden sonra yeniden P K K ile diyalog ya da işte Kürt partileriyle diyalog filan gibi böyle e, imaları var. Şimdi bu imalar karşılıklı değil. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nden bu yönde gelen bir şey yok. Ama bunun üzerine bir de son günlerde bir başka şey çıktı. Bu P K K şeflerinden Murat Karayılan. Murat Karayılan işte hafta geçtiğimiz hafta sonunda bir şey beyanda bulundu. Dedi ki önümüzdeki günlerde bir müjde vereceğim. Bir müjde vereceğim dedi. Bunu yazılı olarak vereceğiz filan deyince ortalık bir iyice şey yaptı. Çünkü DEM zaten hani Nevruz haftasına yaymıştı. İşte hem Nevruz kutlamaları hem biraz seçim mitingine e, benzeyen şeyler. Hani Cumhurbaşkanımız da şey yapıyor ya, bilmem işte şu ilde açılış var. Aa, bir bakıyorsunuz AK Parti mitingi aslında. Şimdi bunun gibi e, onlardan işte Nevruz e, kutlamalarını yani bir DEM Parti miting ya da işte seçim faaliyetine filan e, çevirdiler. Yani bu da siyasette oluyor bunlar, yani şey diye değil. Hani öteki de oluyor, bu da oluyor. Türkiye'de artık ne olmuyor ki, hani öyle diyeceksiniz. Ama bu şey gelince işte bir müjde vereceğim filan deyince özellikle DEM Partililer dediler ki aa acaba perde arkasında devletle işte P K K'nın şeyi mi var, diyalogu mu var? Efendime söyleyeyim yeni bir şey mi başlayacak seçimden sonra? Bu tabii şöyle bir şey de var. Yani hani Erdoğan ne kadar güçlü olursa e, o kadar da e, belki de şey olur. Hani e, diyalog olur. Bu diyalog çağrısı bir yandan tabii e, Öcalan'a özgürlük e, talepleriyle de birleşince pek aslında toplumun geniş kesimlerinde karşılık bulan bir şey de değil. Yani onu da söyleyelim. E, ama e, işte çok beklenen e, bu şey, e, tırnak içinde kullanıyorum müjde. Hani DEM Partililer bunu kendi bakışlarına göre bir diyalog müjdesi, bir barış müjdesi e, falan diye algılıyorlardı. Aa tam tersi çıktı. Tam tersi çıktı. Ee, P K K'nın işte organlarından bir tanesi e, ajanslara yirmi Mart gecesi bir şey akşamı bir e, bildiri gönderdi. Efendim e, SİHA'lar, hani e, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı son iki yıldır filan hani Suriye'nin, Irak'ın derinliklerine, hatta ta Süleymaniye, İran sınırına kadar olan bölgelere E, nokta operasyonlar yapıyorlar ve çok sayıda, bunu daha önce de yayınlarda e, işlemiştik. Çok sayıda orta kademe eleman, e, P K K'nın orta kademe militanlarını e, ortadan kaldırıyorlar. Hani bunun bir şeyi var, e, kibarca söylenişi var, etkisiz hale getirildi. Aslında sorduğunuzda işte etkisiz hale getirildi, tutuklamayı da içeriyor, yaralı yakalamayı da içeriyor ama genellikle hani öldürme e, anlamında kullanılıyor. Şimdi bu şeyler e, son zamanlarda işte bu Türkiye'nin kendi ürettiği SİHA'lar, e, bunlar silahlı insansız hava araçları, drone da deniyor İngilizcesinden e, tercüme edilerek ya da aynen kullanılarak. Neyse bunlar P K K'ya çok zarar veriyordu. Meğer efendim şeyin, Karayılan'ın müjde dediği şuymuş ki e, bizim de artık bu SİHA'larla başa çıkacak şeylerimiz var. İşte e, Şubat'ın son haftasından itibaren şu kadar Türk SİHA'sını düşürdük falan diye böyle bir iddia ortaya attı. Meğer buymuş müjde. E, bu tabii birazcık e, DEM tarafında e, yüzleri ekşitti. Yani başka şey bekleniyordu. Başka şey bekleniyordu. Adam açıkça hani savaşı artıracağı şey e, bir çağrı yaptı ama savaş dediği yani savaş çağrısı anlamında kullanıyorum. Bunun anlamı hani e, Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerinin artması, bu şekilde de yorumlanabilir. Ama Karayılan'ın bu e, sözlerinin iki tane anlamı var. Bir, birileri P K K'ya SİHA-savar, SİHA'ları indirecek silahlar sattı. Kim olabilir? Çünkü bu silahlar daha çok yeni. Yani dünyada bunu üreten ülke sayısı da öyle çok fazla değil. Yani Türkiye üretiyor. İşte Amerika, Rusya, Çin, İran, İsrail, değil mi? İşte Almanya, Fransa falan. Bunlar çok az sayıda ülke SİHA-savar üretebiliyor. E yani bunlar da daha bir yandan işte Rusya'nın Ukrayna savaşı, bir yandan İsrail-Hamas çatışmaları, yani hızla tüketileceği çok pazar varken birileri P K K'ya bu silahları satmış. Kim satmış, kim vermiş ya da bunlar ortaya çıkacaktır ayrı ama Karayılan'ın söylediklerinden çıkaracağımız birinci sonuç bu. Ee, ikinci sonuç da şu esas, yani e, hepimizin can güvenliğini falan da ilgilendiren kısmı şu. E, belli ki bu e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve MİT'in e, Suriye ve Irak içindeki son yıllarda artan, son aylarda iyice artan nokta operasyonları e, P K K'nın canını yakmaya başlamış. Adeta Karayılan diyor ki ya korkmayın, biz o SİHA'ları da artık avlıyoruz. Yani SİHA'lardan korkmayı, korkup katılmazlık etmeyin bize.
Bakın tekrar edeyim mi? Önemli bir şey. Diyor ki ya tamam SİHA'lar var, ben dolduramıyorum boşalan kadroların yerini, militanların yerini ama bak onları da avlıyoruz, korkmayın ha filan. Yani böyle bir anlamı da var bunun. Yani e, öyle aslında çok yüksek perdeden söyleniyor gibi bir söz ama bunu bu şekilde tercüme etmek de mümkün. Tabii bu e, DEM Parti'yi, şimdi DEM'le P K K aynı şey değil, ben aynı şey görmüyorum ama zamanında Ahmet Türk'ün yaptığı bir tanım, yıllar önce bundan Fikret Bila'yla yaptığımız bir pazar programı vardı o zamanlar C N N Türk'te sahiplik değiştirmeden. Orada e, Ahmet Türk'le e, işte mülakat yapıyorduk. Ahmet Türk çok güzel bir deyim şey kullandı, tarif kullandı. Hani P K K ile o zaman işte HADEP'ti zannediyorum ilişkisini ya da D E P miydi? Durmadan kapatıyorlar, yenisi kuruluyor. Ondan sonra e, orayı, onu anlatırken dedi ki aynı sosyal tabanı, aynı toplumsal tabanı paylaşıyoruz. Şimdi bu güzel bir tanım. Yani bu P K K eşittir DEM filan bunların bu şeyleri hani ne derler basma kalıp tanımların ötesinde bir anlamı olan tanım. Şimdi bir yandan da bakıyorsunuz işte yirmi bir Mart Nevruz günü Diyarbakır'da yine büyük bir kutlama töreni yapıldı. Leyla Zana katıldı. Leyla Zana sembol bir isim. Yıllardan sonra ilk defa kitleye, kitle içine, hatta kitlenin önüne çıktı, konuşma yaptı. Orada seçimden sonra diyalog ümitlerini <clears throat> yine verdi. Ya bu ümitler doğru mu? Yani <clears throat> çok özür dilerim. E, kitleye bu ümitleri veriyorlar, yani kendi kitlelerine, seçmen kitlelerine. Fakat bir karşılığı var mı? Bir karşılığı var mı? Şimdi hele ki dediğim gibi bunlar tamam diyalog çağrısı, daha önce diyalog yapıldı. Adalet Kalkınma Partisi hükümetlerinde bir iki bin beş iki bin altı var, iki bin dokuz iki bin on var, en son iki bin on iki iki bin on beş var değil mi? Adalet Kalkınma Partisi hükümeti araya MİT'i ve işte H D P'i falan koyarak e, P K K ile görüştü. Olmadı. Ama şunu, birincisi şu ya, iki bin on iki Türkiye'siyle, dünyasıyla, Orta Doğu'suyla bugünkü bir mi? on iki yıl geçti aradan ama çok sular aktı köprülerin altından. Yani işte Arap Baharı Arap Hazanı'na dönüştü değil mi? Ee, Suriye'de e, bakıyorsunuz e, P K K işte kuruluşunda anti-emperyalist, efendime söyleyeyim Marksist, Leninist bir e, programa sahipken hala o program geçerli. E, bakıyorsunuz baş emperyalist ilan ettiği Amerika Birleşik Devletleri ile şu anda işbirliği içinde Suriye'de ve Amerika Birleşik Devletleri on yıldır, on yıldır P K K'ya, P K K adı altında değil, Suriye Demokratik Güçleri diye bir şey hani kurdurdular, biliyoruz bunu. Ondan sonra onun adı altında on yıldır NATO standardında Eğitim veriyor. Sadece e, askeri eğitim değil, siyasi eğitim ve idarecilik eğitimi, bir kurumsallaşmaya e, orada imkan hazırlayacak şekilde. Şimdi bu, bu var ama öbür taraftan baktığınızda Türk Silahlı Kuvvetleri de artık e, hem Irak'ta hem Suriye'de e, bir varlık, fiili bir durum var. Hatta Irak'ta Irak hükümetini de Irak devletini de ayağa kaldıracak şekilde, destek olacak şekilde bir işbirliği var. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler işte ortak komuta merkezi kuracağı, kurulacağını e, açıkladı ya da onun üzerinde konuşulduğunu açıkladı. Bunlar önemli gelişmeler. Dolayısıyla hani askeri açıdan P K K'nın e, iki bin on ikide olduğu gibi örneğin böyle Türkiye'yi hani diyaloga zorlayacak türünden bir durumu yok ortada. Yani bu çok açık görünüyor. Türkiye içindeki P K K faaliyetleri artık tamamen şey, yani marjinal intihar eylemlerine dönüşmüş durumda. Ee, hani, hani tek yönlü bilet, yani dönüş yok, tamam sen git orada işte öldürebildiğin kadar insan öldür. Çok e, açık terör eylemleri. E, bu, bunlar var. Yani sabotaj vesaire bunlar var. Ee, ama işte Irak ve Suriye'de de böyle bir durum var. Şimdi Irak'ta demek ki iyice, Irak ve Suriye'de iyice bir sıkıntı var ki ya arkadaşlar korkmayın, gelin bize katılın, biz SİHA'ları da avlıyoruz diyor mesela. P K K'nın önemli şeflerinden birisi Karayılan. Şimdi başka şeyler de var, başka durumlar da var. Hani dedik ya, dünya o dünya değil artık. Bakın bir kaotik durum var. Yani e, hakikaten kimse geleceğini e, göremiyor. E, ve her ülke olduğu gibi Türkiye'de buradan en az zararla çıkmaya çalışıyor. E, Erdoğan açısından baktığınızda şimdi şu seçim süreci geçtikten sonra Erdoğan'ın birinci önceliği şu ekonomik krizden çıkmak. Çok ciddi. Bakın Merkez Bankası yüzde elliye çıkarmak zorunda kaldı faizi. Bunu piyasadaki baskıya cevap olarak yaptı. Dünkü yayınımızda ayrıntısıyla izah etmiştik. İsteyenler hani dünkü yayına da bir göz atabilirler eğer izlemediyseniz. İkinci sırada ne var? Erdoğan kendi gücünü merkezileştirmek için, bırakalım hani oraya buraya işte özerklik, federasyon filan, kendi gücünü daha da merkezileştirmek için bir anayasa değişikliği istiyor. Yani ortada demin sürekli olarak hem de Öcalan'a özgürlük gibi hani toplumda dar bir kesim dışında herhangi bir karşılık bulmayacak, tepki toplayacak bir taleple bunu birleştirerek diyalog şeyini tabanına e, vaaz ediyor sürekli. <laughs> Peki bunun karşılığı yok. Taban bunu alıyor mu? Bilmem. Belki de alacak. Nerede göreceğiz Murat Yetkin? İstanbul seçimlerinde göreceğiz. <coughs> Çok özür dilerim.
Malum. Ondan sonra e, İstanbul seçimlerinde göreceğiz. Çünkü bir süredir e, DEM'in İstanbul'daki oy potansiyeline ki yüzde on on bir falan görünüyor. Buna tam hakim olmadığı e, yolunda bir izlenim var. Bakalım bu hani kendileri tarafından da özel sohbetlerde hani gerçekçi olmadığı bilinen bu Öcalan'a özgürlük falan türü şeyler. Yani bunlar toplumda bir karşılık bulacak mı? İstanbul seçimlerinde bulacak mı? Bunu göreceğiz işte, birkaç güne göreceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.